Arkadaşlar şu anda bir önceki videonun çekilişini açıklıyorum. Canlı canlı açıklamak istedim çünkü hak mak işleri karışmasın diye asla hak yemem ama gördüğünüz gibi canlı canlı açıklayacağım. Hemen uzatmadan geçiyorum arkadaşlar. Bu videoda da bir çekiliş var. Hemen katılın çekilişe. Artık bütün videolarda çekiliş olacağı için hepiniz kazanacaksınız. Kanallara bakıyorum. Y X bir. Bana abone. Hayırlı olsun. Şu anda e, takas teklifinin üç üç günü falan var. Şurada çekiliş kazananları gördüğünüz gibi buraya atıyorum. Yanına da Glock mavi yazayım. Öyle kalsın aklımda. Glock mavi kankam direkt açıldığı gibi sana atacağım. Ee, kimmiş? Kaydet. Y, Y G bir X kankam, zaten tanıyorum bunu. Dediğim gibi atacağım. Bu videodaki çekilişe de katılmayı unutmayın. Çünkü iki kazanan olacak. Videodaki çekilişe geçelim. Beyler bu videoda sağda gördüğünüz iki skin'i e, hem YouTube'da anket olarak hem de Discord'umda dedim. İki skin yapacağım bu videoda. Bir kazanan mı olsun, iki kazanan mı dedim. Genel genel kişiler iki dedi. Bu videoda öyle yapacağız. Çoğunluk ne derse o. Bu videoda iki skin çekiliş yapacağım. İki kişiye vereceğim arkadaşlar. Abone olup bildirimleri açacaksınız kanalıma. Video, bu videoya like atacaksınız. Yoruma trade U R L'nizi bırakacaksınız. Bu kadar yapmanız gerekenler arkadaşlar. Dediğim gibi katılım arttıkça fiyat artıyor gördüğünüz gibi. iki buçuktu üç T L, beş T L öyle öyle artacağız. Her videoda çekiliş olacak. Herkese kazandıracağız. Uzatmıyorum zaten video çok uzun. Hadi videomuza geçelim. İyi seyirler. Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Soupex. Bugün sizlerle bana çok sorusu geldi. Anti-skin videosu çek, şu hata var, bu hata var, depozit yapabilir miyim falan filan. Çok soru geldi. Ondan dolayı bugün anti-skin'deyiz. Fakat öncesinde arkadaşlar açıklamayı Discord linkimi bırakıyorum. Burada Skinfall, God, Anti falan filan sitelerin free kodları veriliyor. Mesela örnek veriyorum. Buradan bu kodu aldınız. Şuraya yapıştı. Kasa açıyorsunuz. Yani bu kadar. İçinden çıkan item çıkabiliyor. Şöyle gördüğünüz gibi itemler çıkabiliyor. Farklı farklı şeyler çıkıyor. Dediğim gibi kodları paylaşıyoruz. Açıklamada Discord, hepinizi bekliyorum. Hemen videomuza geçiyoruz. Anlatacaklarım uzun olduğu için hızlı hızlı geçeceğim arkadaşlar. Ee, sizden bayağı soru geldi. Anti-skin videosu çek, işte depozit yapabilir miyim, yapmam gerekiyor mu, yap depozitsiz tanıtmıştım falan filan. Arkadaşlar site depozitsiz, ilk buna değineyim. Site depozitsiz fakat nasıl depozitsiz? Mesela ben bu kasayı açtım. Örnek veriyorum. Ben bu kasayı açtım.
Bu kasanın içinden çıkan item genelde kasa açtığınızda içinden çıkan item genelde sitede olmuyor. Bir dakika, hemen hemen geliyorum Discord kapatıp bildirim geliyor. Dediğim gibi genelde mesela bu, bu geldi. Genelde sitede bunlar olmuyor arkadaşlar. Yapmanız gerekenler mesela almaya tıklayacak, tıklıyorsunuz ama sizi takasa gönderiyor değiş tokuşa. Arkadaşlar ya otuz centlik bunun değerinde bir exchange yapacaksınız. Bu exchange'deki skinlerin hepsi ellerinde olan skinler. Direkt exchange yapıp withdraw dediğinizde beş dakika içinde size yollayacaktır. Veya eğer skininiz seksen dört cent ve üstüyse buradan yatıracaksınız yüzde elli bonus. Mesela bir dolar yatırdınız, bir buçuk dolarlık farklı farklı itemler atıyor. Sitenin kendi botunda olan, envanterinde olan itemlerden. Bu daha karlı. Bunu yapmanızı öneriyorum. Fakat işte maliyeti var, seksen dört dolar ve üstü skin koyabiliyorsun. Uf, böyle otuz cent falan ufak item olursa da şey yapacaksınız. Exchange yapıp çekebilirsiniz. Dediğim gibi bu siteye kesinlikle deposit yapmanızı istemiyorum. Sitenin bir kere örnek vereyim. Bana balans veriyorlar video çekmem için. Fakat ortaklık programını, affiliate'i kapa- kapatıyorlar. Hani böyle saçma bir site. Kafaları çalışmıyor adminlerin. Videoda çok sorulduğu için çekiyorum. Bu da son olsun yani. Ee, kasa açacağım bir iki tane. Kasanın içeriklerini göstereceğim size. Eğer e, free coins'lerden bakiye biriktirdiğinizde hani kasa açacaksanız içeriklerini göstereceğim. Ne kadar açtım ben bunu? Sat diyeyim, altı altmış yedi. Zarar az da olsa. Mesela siz bunları falan açarsınız. Aralarından tavsiye ettiğim e, Scooby-Doo kasası. Ben de hep bunu açıyorum. Ne kadar param olursa olsun. Çünkü güzel item düşüyor. Şimdi bir de güzel deyip zarar etmemiz yok mu? Ne geldi? Çift Beretta. on dokuz cent aynen. Zarar ettik. Bir tane daha açıyorum. Güveniyorum bu kasaya. Çünkü genelde bana hep mesela yirmi yedi cent açtım. elli centlik geldi. kırk centlik. Hani katlatıyor. Güzel. Ve yine batırması galiba. kırk bir gördüğünüz gibi hiç beklemiyordum. Ve arkadaşlar şöyle de bir şey var. Böyle kasalar açtığınızda R P denilen bonus veriyor. Bonusları biriktirip de buradan ek kasa açıp skin çekebilirsiniz. Ee, site bu şekilde. Kesinlikle depozit yapmanızı önermiyorum dediğim gibi. Sitenin tam türü envanterinde skin bile yok. Açtığınız skinlerin hiçbiri gelmiyor. Mecbur exchange falan yapmaya çalışıyoruz. Ex-, exchange yaparken de fiyat düşüyor mesela. Ben böyle koyuyorum. Ne kadar oluyor bu? doksan cent. Buradan doksan centlik aldığım skin doksan cent olmuyor. Bak buna dikkat edin. doksan cent yazıyor burada fakat, e, gittiğinizde başka bir siteye yatırdığınızda normal doksan cent olmuyor. Mesela kaç oluyor? yetmiş, altmış beş. Yani kesinti oluyor. Exchange de çok sıkıntı. Ondan dolayı bu siteye kesinlikle depozit yapmayın.
Yani katlasanız bile zararda çıkarsınız. O kadar saçma bir site. Diyeceklerim bu kadardı. Sorularınıza umarım cevap vermişimdir. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada açıklamaya beş altı tane anti-skin kodu bıraktım. Her kodu on kişi kullanabiliyor. Bitmeden hemen kullanılmadan kullanın arkadaşlar. Şuradan promo case'e tıklayıp açıklamadakileri yapıştıracaksınız böyle. Ve Discord adresimde de her gün dediğim gibi ücretsiz kasa için kod veriyoruz. Tekrar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayı ve çekilişlere katılmayı unutmayın. Her videoda artık çekiliş olacak. Ne kadar çok çekilişlere katılırsanız, ne kadar çok tanıttığım sitede affiliate'imi kullanırsanız daha çok çekilişlerin miktarı ve fiyatı artar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Uzatmıyorum artık. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.